Ve hoş geldiniz. Herhalde tanıtmaya gerek yok. Anılcan'ı zaten biliyorsunuz, tanıyorsunuz. Bu kanalın en e, devamlı, bizim hayatımızın en sevdiğimiz arkadaşlarından bir tanesi. Sizlerin de e, fikirlerine, özellikle yöntemlerine, tekniklerine, öğretilerine çok e, saygı duyduğunuz, kendi hayatınızda onun verdiği teknikleri deneyimlediğinizi biliyorum.
Evet.
Daha doğrusu şöyle söylemek lazım. E, olumlu gelişmelerini deneyimlediğinizi demek lazım herhalde büyük bir ihtimalle. Senin daha çok E, seni takip edenlerin, izleyenlerin dijital ortamlarda özellikle seninle ilgili yorumları falan yaparken e, nasıl diyeyim, hayal, kendilerine hayal gibi gelen, çok tırnak içinde kime göre neye göre imkansız olduğunu düşündükleri şeylerin gerçekleşmesiyle birlikte e, kendilerini de şaşırdığı ama sonra aslında beraberce yaptığınızı fark ettikleri işler var değil mi?
Evet. Evet.
Şeyler daha doğrusu.
Çok.
Ne demek lazım buna mesela? Neyin etkisi?
Valla her şey diyebilirsiniz. Zihnin, beynin, bilinçaltının ve kuantum dediğimiz alanların hepsinin etkisi var aslında.
Tamam.
Ve dediğin gibi de yani kendine önce çok göremediği, ait göremediği, mucize gibi gördüğü şeyleri hayatında yarattığını çok fazla görüyoruz. İşte hem evlenmek olsun, iş hayatı olsun, bereket olsun falan. E, sosyal medyada devamlı paylaşıyorum zaten. Evlenenleri görüyorsunuz her hafta bir tane. <laughs> Ondan sonra e, ya da evini alan, arabasını alanlar falan. Yani inanılmaz güzel değişiklikler oluyor. Tabii uygulama burada çok önemli.
Ben şimdi biraz sıra sıra kendi yaşamımdan, sen çünkü e, çok uzun süre, süredir e, kendi hayatında da uyguladığın, sana danışanlara da e, öğrettiğin demem lazım, öğrettiğin e, tekniklerim var, e, düşünce yapıları var.
Tabii. Hı hı.
E, ama ben farz edelim ki ben de biraz bu konuyla ilgiliyim, öyle diyebiliriz.
Farz edelim mi?
Ama farz edelim ben hiç bu konuya bilmiyorum ve daha yeni baş... Hayatımda ters giden şeyler var, Var varsayalım öyle bir şey yok.
Hmm.
Aslında söylerken bile aslında söylediğim lafları geri almak istiyorum da o yüzden şimdi ip...
Evet, iptal, iptal, iptal. <laughs>
Şimdi bunları da konuşalım. O zaman madem öyle sen söyledin. İptal, iptal, iptal ya da yedi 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 beş iki sıfır yedi üç bir, bir sayı var yani o ben çok ezbere bilmiyorum.
Bir, bir tane bir sayı var. beş iki sıfır yedi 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 dört sekiz üç üç dört iki bir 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 sıfır sekiz sekiz yedi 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 yedi.
yedi yedi dört sekiz üç. Sana bir şey söyleyeceğim.
Bu mucizelerin rakamı. Bunu her gün söyle.
O, sen benim yüzüme doğru söylediğinde ben <laughs> şimdi bizi izleyenler bunlar deli deyip başka <laughs> videoya geçiyor olabilir.
Ben dalga geçtim zaten şu an.
Şu an <laughs>
<laughs> Gözleri yaşardı.
yani şöyle ne diyor diyorum. Şimdi, <laughs> başka video. Şimdi şöyle arkadaşlar. Şimdi ben biliyorum tabii ki bunlarla ama mesela ben şuna inanıyorum bu arada. Ee, belki o konuda her konuda çok iyi anlaşıyoruz ama şöyle bir şey olduğunu düşünüyorum ben. Siz kendinizi nasıl hissediyorsanız bu sayı da olabilir.
Evet.
yedi yedi de olabilir. beş iki sıfır neydi?
Tabii tabii.
beş iki sıfır yedi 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 bir sekiz dört sekiz üç falan neyse.
İşte öyle bir şey. Bir hatırlamıyorum şimdi. Bir daha aynısını, aynısını tekrar geri alıp dinleyebilirsiniz.
Ya atıyorum neyse.
<laughs>
Şöyle kendinizi nasıl iyi hissediyorsanız O yöntemleri uygulamakta serbestsiniz bence.
Evet, kesinlikle öyle.
Çünkü neden? Şimdi ben az önce neden neden buraya kadar geldim onu da söyleyeyim size. İptal iptal iptalle mesela e, ciddi bir şekilde mi dalga geçti yoksa e, yeri geldiği için mi lafı?
Hı hı. Biraz doğruluk payı var.
Tamam.
Yok, doğruluk payı var.
Şöyle, şöyle bir şey söyleyeyim. E, mesela örnek veriyorum. Çok çevremdeki insanlardan çok fark ettiğim için söylüyorum. İşte yemek yemeye gidiyoruz bir yere. İşte hesap istiyoruz. İşte hep, hepimiz alıştık artık kredi kartıyla ödüyoruz değil mi?
Hı hı. Evet.
Ee, bir şey söylediğimi fark ettim ben. Yanlış da anlaşılmasın. Ee, çoğumuzun da söylediği bir şey oldu haline geldi. Kim hesabı kim öderse ödesin. Ee, bir bahşiş verme geleneğimiz var ya, ister istemez artık aslında kredi kartından da verilebiliyor galiba.
Evet.
Bazı yerlerde alınamıyor. Neyse. E, bahşiş vereceğiz ya. Arkadaşlarımıza soruyoruz değil mi? E, bozuk param var mı gibi basit bir laf ya da işte var mı falan diye.
Hı hı.
Yok deniyor mesela. Yok. Ama aslında bence yok denmemesi lazım.
Ha.
Yani param yok. Yanımda yok diyebilirsin. Yani param yok. Şimdi yanım, şimdi param yok falan gibi böyle bir cümle söyleniyor mesela.
Tabii.
Ama bunu söyleyen insanların, arkadaşlarımın çoğunun genelde böyle parayla ilgili sıkıntıları olduğunu görüyorum.
Evet.
Hep böyle mesela çok böyle daha bir tık onun böyle bir farkına varıp mesela şu an yanımda yok demek lazım.
E, daha iyi bir çerçeveleme.
Ya da işte bozuk yok gibi değil mi?
Evet.
Yani var ama bozuğu yok gibi bir şey söylemek gibi.
Evet. Evet.
Ya da ne bileyim sen e, söyledin diye söylüyorum. Galiba sana en çok danışanlar öyleyse eğer e, işte evlilik değil mi hayali mi? Ev.
Evlilik, para, kariyer, iş, yönetim yedi holding.
Tamam, peki tamam o zaman onu da söyleyeyim. Mesela şeyi farkına varıyorum. E, evlenmeyi çok istiyor ama arkadaşlarıyla, kız arkadaşlarıyla konuşma ortamında erkek yok ki diye konuşuyor.
Evet.
Doğru mu?
Evet, tabii. Hem erkek yok ki diyor, hem kendisini sevmi, sevilmediğini anlatıyor.
Do-
Hem de diyor ki kadınlar erkekleri elimden çalar diyor. Ben yeteri kadar güzel değilim ki diyor.
Bravo.
Bütün gün o face app'lerin önünde kendi suratını bütün gün değiştirmeye çalışıyor. Yani bir sürü hata var. Ve altı estetik merkezlerinden hiç çıkmıyor. Abartıyor hani, değil mi?
Hmm.
Normal dokunuş yaparsın, güzel bir, bir, bir konuda kullanırsın ama abartı yani kendisi olmaktan tamamen çıkmak da var. Otantisiteyi kaybetme şeyi de var.
Hmm.
E, sonra e, yok diyor. Aslında var ama evet, bloke ediyorsun.
Sen kendi kendine zaten bilinçaltına, aynen sen kendi kendine bilinçaltına bu bilgileri verdiğin için arkadaşlarına konuşurken bu şöyle bir şey daha var.
Çok var.
Farz edelim ki siz kendiniz hiç kullanmıyorsunuz bunları ama eğer bu konuların konuşulduğu ortamlardaysanız sürekli, böyle cümlelerin sarf edildiği ortamlardaysanız sürekli insan beyni bunları gerçekten alıyor.
Tabii. İnanmaya da başlıyor.
İnanmaya başlıyor. Tabii ki aynen.
Çevren neyse, yapılan araştırmalara göre çevrendeki beş insan seni özetliyor. O yüzden sen o beş insana dönüşmeye başlıyorsun.
Hmm. Hmm.
Yani devamlı karamsar, negatif, halsiz, yorgun, isteksiz böyle insanlar varsa işte ya da karamsar olarak işte ben hayatımdaki aşkı bulamam, bana evlilik gelmez, bende para yok bilmem ne falan.
Hı hı. Hı hı.
Bunları yaşayınca senin beynin, nöron, aynı nöronlar diye bir nöronlar var ya.
Hı hı.
Anne e, çocuğun ağzına mama verirken ne yapıyor?
Yapıyor.
Ha.
Çocuk ağzı açıyor. Bu aynı nöron etkisi. Bu olmasaydı tekrar olmazdı. Bundan öğreniyorsun. Sen gözlemleyince, bakınca senin bütün aynı nöronların aynı karşı, biz şu an mesela karşılıklı oturuyoruz.
Hı hı.
Aynı nöronlarımız bir şekilde eşleşiyor ve ona göre bir etki tepki. Yani ben seni beynimde yaşıyorum, içimde yaşıyorum. Sen de beni yaşamaya başlıyorsun.
Hı hı.
Böylelikle atıyorum benim işi yapma şeklimden ya da senin işi yapma şeklinden biz bir şekilde ortak pay birbirimizi almaya başlıyoruz. E senin enerjin çok yüksek, çok yüksek. E, Emlah'ın öyle, onun öyle, onun böyle. Herkesin diyelim çok güzel. E, benim biraz enerjim düşük olsa bile o gruba girdiğim zaman da ben de farklılaşmaya başlıyorum.
Evet.
Ama enerjim parlıyor.
Tam tersi ise. Hı.
Harika bir enerjim var ama bir gruba girdim ve üç dört ay o grubun içinde kalmak zorunda kaldım bir şekilde. Arkadaş çevresi, iş belki bir şeyden dolayı böyle negatif. Hayat zor, para yok, kadın yok, erkek yok, ilişkiler kötü, o yok, bu yok, şu yok falan demeye başladı ve bir gün ben de şunu kanıtını aramaya başlayacağım. E, beyin başlıyor. Ha, okey, evet yani bak benim sevgilim yok şu an. Hayat böyle gitmiyor. Evet, ekonomi de bozuldu bak. Hakikaten böyle demeye başlıyor ve bam diye inanmaya başlıyorsun ve senin gerçekliğine dönüşüyor sonra.
Hı.
O senin gerçekliğine dönüşünce de artık ne yaparsan yap yani oradan çıkman gerekiyor.
E bravo. Şimdi işte bunlardan bahsediyoruz aslında. Ama bir diğer taraftan da şöyle bir şey daha oluyor. İşte diyorum ya, e, iyileşmek istiyorum aslında.
Hı hı.
Başkasıymış gibi konuşuyorum, yanlış anlamayın.
<laughs>
E, iyileşmek istiyorum aslında ama e, işte şey, e, üşeniyorum da aynı zamanda.
Evet.
Çünkü mesela bunları ben hep yaşadığım için söylüyorum.
Kaçıyor.
Gerçek anlamda söylüyorum, bunları yaşadım. Mesela meditasyon diyorsun. Ben çok net hatırlıyorum. Çok istekle senin meditasyonlarından bir tanesine oturup uf, çok uzun deyip sıkıldığımı.
<laughs> Evet evet doğru.
Yan, yan, gül, yani gülüyorsun tabii ki.
Doğru doğru doğru.
Çok özür dilerim. Biliyorsun da zaten buralarda.
E değiştin ya sonrasında.
Aynen.
O yüzden gülüyorum.
Tabii ki aynen öyle.
O eski haline gülüyorum.
Bunu ben, evet aynen öyle. Eski halim o halim işte yani.
Evet.
Çok uzun falan. Yani ne uzun, ne yapıyorsun ki oturup bir dizi ya da beş dizi seyredeceğine yani bir yirmi dakika, otuz dakika, kırk dakika bir, yani şimdi korkutmayayım, on dakika bir meditasyon yapabilirsin.
Hayatını şekillendir.
Meditasyon ne? Bu arada bunu ben her yerde her şekilde söylüyorum.
Hı hı.
Seni iyi hissettiren neyse, bu dua da olabilir, ibadet de olabilir, namaz da olabilir.
Aynen.
Ya her şey olabilir, yanlış mıyım? Yani gerçek anlamda aynen öyle.
Beynini değiştirerek her şey olsun. Yani ye- yeni seni her zaman yaratsın.
Evet, iyi düşündüğün, iyiye konsantre olduğun her şey, yanlış mıyım?
Evet, evet, evet.
Ritüel neyse.
Aynen.
E, bunları isteyebil- yapabilirsin de kendine vakit ayırmak gerekli.
Aynen.
Ben bu şeyi de kabul ediyorum. Ben iyileşme yolunda, bana bunu anlat o zaman hemen sen. Çünkü beyinle ilgili de her sorunun sana sorulabildiğini, yani düşünme, düşünce sisteminin e, ile ilgili her sorunun sana sorulabileceğini düşündüğüm için söylüyorum.
Hı hı. Aha.
Mesela şöyle bir şey. Abi ben istiyorum, çok istiyorum.
Hı hı.
Meditasyona giriyorum ama uyuyakalıyorum.
Ha, işte demek ait olmuyorsun.
Bravo. Ben çok istiyorum.
Kaçıyorsun yani.
Atıyorum teknik esma ama başlıyorum ama misafir geliyor. Yanlış mıyım?
Evet.
Hep bir şey. Böyle araya bir şey giriyor.
Aynen.
Ama aslında bilinçaltın sana demeye çalışıyor ki ya sen bırak, burada çok iyiyiz biz.
Aynen. Konfor alanında seni tutmaya başlıyor.
Ya evet ya. Öyle iyi ya. Ya sorunlu bir dünya, sen okeysin.
Yani seni
Yani iyi de gidiyorsun ya. O kadar da ağlayacak da bir şey yok aslında. Ya boş ver. Yani iyileşmeye ne gerek var ki şimdi?
uğraştırmıyor.
Aynen.
Yani beyin çünkü şey de seviyor, konforu da seviyor, güvende olmayı da seviyor.
Ondan nasıl kurtulacağım ben mesela?
Kendini korumayı seviyor ya beyin.
Tamam.
O yüzden önce karakteri unutman lazım, kimliğini unutman lazım.
Hı.
Burcu Esmersoy olmayı unutman lazım.
Hı.
Meditasyona giderken amaç o zaten. Biz ne yapıyoruz orada? Kuantum alanını diyoruz. Şimdi bilimdeki kuantum değil bizim bahsettiğimiz şey. Ama meditasyondaki kuantum alanı ne bizim için? Boşluğun ve hiçbir şeyin olmadığı bir yer. Hiçbir şeyin olmadığı bir yerde binlerce olasılık var. Yani atıyorum burada otururken ki biz var. Aynı zamanda burada otururken kahve içen biz var.
Hı hı.
Çay içen biz var. İşte atmosferin daha farklı olduğu bir biz var. Binlerce possibility var, olasılık var.
Hı hı.
Sen bu olasılıklardan bir tanesine gidebilmek için kimliği bırakman lazım. Çünkü kimlik seni zaten sen yapan şey. Yani seni identify eden, kimliğini belirleyen bir şey.
Hı hı.
O yüzden o kimliği orada unutman lazım.
Hı hı.
Ki yeni bir kimlik yaratabil. Çünkü eski kimliğin zaten o gerçekliğe ait. O zaman yeni kimliğini yaratmak için de de yeni bir gerçekliğe gidebilmek için o kimliğini bırakman lazım tamamen. Alışkanlıkların, kendin, ailen, her şeyini, her şeyi unuttuğun bir dünya.
Hı hı.
Meditasyonda o boşluğa odaklan, kendini bırak falan dediğimiz yer orası. O kendini unut dediğimiz yer orası.
Hı hı.
Oraya girdiğin zaman sonsuz boşlukta, o karanlıkta bir sürü information, bilgi var. Ve o bilgilerden herhangi birine duyguyla uyumlanabiliyorsun. Önce niyetin ne? Atıyorum zengin olmak ya da bereket hayatına çekebilmek, sağlıklı olabilmek, hayatını iyileştirebilmek, daha fazla insana ulaşabilmek, her şey olabilir. Davanı kazanmak, evini satmak falan. Bu possibility'lerden, olasılıklardan bir tanesini seçiyorsun. Seçtim, intention, niyetim bu. Niyetimi aldım ve ondan sonra onun duygusu ne olabilir? Mutlu olmak, desteklenmek.
Hı hı.
Parayı niye isterim? Genelde özgürleşmek, o istediğimi yapabilmek için.
Hı hı. Bravo.
Sağlığı niye isterim? Yine özgür olabilmek, istediğimi yiyebilmek, istediğim gibi yaşayabilmek, canlı olabilmek, hayattan, hayatın tadına bakabilmek, enjoy edebilmek için isterim. O zaman bunun duygusu bu. Bu duyguyla niyetimi match ettiğim zaman o karanlık field'da, alanda ben bir anda o olasılığın içine doğmaya başlıyorum. O olasılığın içinde, o kutumun dışında, yani var olan kutum eskiden sağlıksız olan ben, oradan ayrılmış, detached olmuş bir ben var. O karanlığın içerisinde yeni bir kutu yaratıyorum ya da bir gerçeklik yaratıyorum. Şimdi yarattım. Harika hissediyorum. Okey, o alanda. Ama artık o bedenimi de oraya sürüklemem lazım.
Hı hı.
Çünkü meditasyondan geri döndüğüm zaman aynı hissedip aynı e, olma yolunda devam ettiğim zaman, eski kimliğime döndüğüm zaman aynı gerçekliği yaşayacağım. Ama kutunun içindeki, biraz önce gittiğim kuantum alandaki yeni ben, o olasılığın içindeki gibi hissetmeye, düşünmeye, yaşamaya başladığım anda benim bütün nöral aktivitem, beynim tamamen değişip bütün fizyolojimle, beynimle tekrardan konuşmaya başlıyor.
Hı.
Epigenetik olarak beni değiştiriyor. Yani bu psikolojik olarak beni değiştiriyor, nörokimyamı değiştiriyor.
O fikir oluyorsun biraz belki.
Aynen ve değişiyor.
Bir an bu değiştiği anda da senin tabii ki bütün olasılıkların değişiyor. Beynin farklı çalışmaya başlıyor ve manyetik alanın, etrafındaki enerjinin, bilgin, her şey değişmeye başlıyor. Ve bir anda bir telefon geliyor, bir yere gidiyorsun, orada hayatın aşkıyla tanışıyorsun. Hiç ummadığın anda geliyor.
Gibi, evet, aynen.
En az beklediğin anda gelir. En az beklediğin anda.
Doğru.
Benim öyle bir anım var yani. Hollanda'da bir evim var. Hollanda'da kiraya vereceğim evimi.
Hı hı.
Çok iyi bir yerde. Lokasyonu da çok iyi. Fiyatını da uygun koydum. Hani vereyim hemen gitsin diye. Yani şimdi Hollanda'da e, köpek kulübesi koysanız hemen gidiyor. Yani beş dakika sonra gider falan.
Hı hı hı.
Bir ay oldu hiçbir şey yok. Evi kimse aramıyor, sormuyor. Ben de ki ben bu işe bir çalışayım, böyle olmayacak dedim emlakçıyla falan.
Hı.
Oturdum, meditasyonu yaptım. İşte orada hiçlikten gerçekliğe diye bir meditasyonum var benim. Onu çalıştım.
Hı hı.
Bir de eş zamanlılık çalıştım iki tane. İşte çalışıyorum. Orada görüyorum oranın aldığını, kiralandığını işte hissediyorum falan filan. Neyse. Ertesi gün oldu. Bir arkadaşım geldi öyle alakasız. E, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? İyi falan filan. Konuşmaya başladık. İşte daha evden bir şey çıkmadı dedim. E, dedi ki ya ben tutsam mı acaba dedi. Dedim ki yani şimdi arkadaşız tutmazsın falan filan <laughs> uğraştırma beni. Ondan sonra bir iyice bir düşündü. Ertesi gün bana döndü. Evi tuttu, şu an çocuk oturuyor orada. Yani bir ay boyunca emlakçıya verdiğim ev, emlakçıya da para vereceğim düşünün. Tık yok. Hani birileri gelip gidiyor ama e, iyi bir teklif alamıyoruz. Bir anda meditasyonu yapıyorum. Ertesi gününe arkadaşım geliyor ki arkadaşım evin kiralık olduğunu daha önceden biliyor ama hiç ilgili değil. Bir anda karşıma ilgili olarak geliyor ve konu konuyu açtıktan sonra ilgileniyor. Ve istediğim parayı veriyor ve emlakçı parasını orada sen ödüyorsun. Ben öde- onu da ödemiyorum. Oradan da cebime para kalıyor. Yani bu kadar hani bir günde bile olabilecek bir şey yani.
Bu tekniği, teknik diyeceğim. Tekniği bilen bir insan olarak sana şunu soruyorum. Peki o bir ay boyunca onu bloke eden şey ne? Onu buluyor musun meditasyonda?
Ee, aslına bakarsan orada serbest bırakmak bazen eski gerçekliğine dönme şeyini anlatabiliyor. Yani emlakçının da enerjisi önemli ya da astrolojik olarak döngüler var, onlar da önemli.
Hı. Hı.
E oraya gelip giden süreçler, belli ederleri var. Şimdi bizim için de yeni bir gerçeklik. Yani standart gerçeklikte atıyorum oranın değeri iki bin euro ise benim yarattığım gerçeklikte oranın değeri iki bin dört yüz euro.
Hı. Hı hı.
O zaman ben o gerçekliğe uyumlanmak istediğim için de, de o alanda uyumlandığım zaman o bana gelebiliyor.
Hı hı. Hı.
Ama gerçeklikte aslında o iki bin euro olduğu için onu bir türlü hayatıma çekemiyorum. Veya ben iki bin dört yüz istediğim için kafada orası iki bin verdiği için ben iki bin düşük buluyorum.
Hı.
Anlatabildim mi? Oradaki o farklılık, o ona ait olmama güdüsü var.
Hı hı.
Ama ne zaman ki bunu beyinde değiştirip bir şekilde o gerçekliğe uyumlanıyorsun, o fazlasıyla sana gelebiliyor. Bu çok ufak bir şeyde, hani olayda geçerli.
Hı, örnek. E, o zaman şöyle bir şey sorayım sana. E, bence Bizi izleyenler mutlaka şöyle bir şey olduğuna da inanıyorum. Bizi eğer izliyorsanız iyileşme yolundasınız diye düşünüyorum.
Evet, kesinlikle. Yoksa karşına çıkmaz.
Çünkü evet, karşına çıkmıyor gerçekten. O yolda size şu anda bilgi akışı vardır. Bizim konuştuklarımızı beğenmeyebilirsiniz. Size uygun gel- gelmeyebilir. Sizin kafanıza, inanç, inancınıza uygun gelmiyor.
Gelir çünkü nörobilimsel konuşuyoruz yani.
Bir sonraki, aynen. Biz ortaya konuşuyoruz çünkü aslında.
Evet.
Değil mi? Evet, bilimsel konuşuyoruz biraz.
Bilim, nörobilimi kullanıyorum ben.
Aynen. Ve şunu söyleyeyim. Mesela emin olun ki çok yakın bir zamanda neden bahsettiğimizi çok iyi anlar hale geliyorsunuz ve sonra da anlatıcı, artık öğretici ve bu bilgiyi yayıcı insan haline gelmek ihtiyacı içine e, içinize geliyor.
Evet. Evet.
Bizim ikimizde de bu bu ihtiyaç var galiba, değil mi?
Var, var.
Yani ben faydasını gördüm, insanlar da faydasını görsün diye.
Görsün.
Ben özellikle bu konuları neden konuşmak istiyorum? E, böyle şey, e, insanları böyle inandıkları bir şeyden soğutmak sanırım moda şimdi.
Evet.
Ben çok anlayamıyorum.
E, var yani engellemek de var.
Yani
Şimdi seçim bu da aslına bakarsan. Sen çekim yasasına inanmazsan inanmıyorsun zaten. Yani o bir şekilde çalışıyor ama inanmadığın şekilde çalışıyor.
Hı hı. Hı.
Peki ben inanmıyorsam ne var orada? Üç boyutlu gerçekliği yaşıyorum. Çok emek edeceğim, disipline çalışacağım, aşırı derecede kendimi geliştireceğim ve koşturacağım.
Hı hı.
O zaman olacak var.
Hı hı.
Kuantum alanında veya bizim düşünce alanımızda possibility'ler, olasılıklarda ne var? Ben bunu istiyorum, bunu başarabilirim, emek de edeceğim ama zamana bağımsızım.
Hı hı.
Yani possibility'ler, olasılıklar her yerden gelebilir.
Hı. Teslim oldum bekliyorum gibi bir şey mi?
Kirayı verebilmek gibi yani benim aklım ucundan bile geçmiyordu orada arkadaşımın kiralamak isteyeceğini vesairesini.
Aynen. Hı hı.
Ama bir anda şimdi iki yıllık kiracım.
Hı.
Ama o anda e, üç boyutlu düşünüyor olsaydım emlakçı vermek zorunda. Emlak ilanı vereyim.
Hı hı.
E, işte aynı o konu. Yani emlak bir markete koyuyorsun. Emlakçı geliyor, fotoğraflarını çekiyor, pazarlıyor. Pazarlamasını bekliyorsun. Fiyatını bekliyorsun. Gelen giden oluyor vesaire vesaire bekliyorsun. Bu üç boyutlu dünya. Yani ben çekim yasasına inanmıyorum dediğin, realist olduğun, rasyonelim ben diyenlerin hayali, yaşam stili.
Hı hı.
Bu bir seçim. Yaşayabilirsin bunu.
Hı hı.
Ama sonra benim hayatım niye zor oluyor? Ben niye başkaları gibi altın tepside benim önüme düşmüyor? Niye benim hayatım hep ben çok koşturmak zorundayım ama Ayşe iki dakikada sahip oluyor diye ağlamayacaksın.
Hı.
Evet, bu da bir yöntem. Bu da e, koşturabilirsin, savaşabilirsin, verebilirsin. Zaten yıllarca bunu da hepimiz başarıyoruz. Ben hiç mi koşturmuyorum, savaşmıyorum? Tabii ki yani koşuyorum, savaşıyorum, uğraşıyorum. Ama dozunda ya da ne kadar yaptığın önemli. Ve arada orayı da kullanmak. Şimdi zaten sadece kuantum alanı kullandım. Uyumlanmak istedim. Bir şeyleri yaratmak istedim. Tamam. E, ama hiç çaba göstermiyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. O da o zaman ait de olmuyorum. Çünkü o gerçekliğe ait olmak için bir çaba da var yani. O yüzden ikisini dengelemek. Yani beyin, beden ve ruh denilen bir şey var.
Hı hı. Hı hı.
Consciousness dediğimiz bir şey var. Yani E, gözle görülemeyen bir spermken şimdi böyle bir, her- bir herif var karşında ya da böyle bir kadın var karşında. Demek ki arkada bir bilinç var ve bunu şekillendiriyor bir şekilde. Ve biz sadece bu gördüğümüz bedenden ve zihinden ibaret değiliz. Çünkü zihin dediğin şey bütün topladığı bilgileri tekrar tekrar recycle etme, tekrardan sana onu vermesi öğün olarak. O zaman beyni neyle besliyorsan sana onu veriyor. Ama var olan şeyi verebiliyor. O kadar aslında ama consciousness dediğimiz, o bilinç dediğimiz şey artık ötesinde yani onun hafızası bambaşka bir yerde. O zaman orada işte bunu reddedebilirsin. Yani işte kuantum yok vesaire. Ya da kabul edebilirsin, kullanabilirsin.
Peki doğrusu nasıl olmalı, nasıl yapılır? Bunun için seninle ayrıca bölüm yapalım mı?
Olur. Seve seve tabii ki.
Tamam o zaman. Tamam.
<laughs>
Peki. E, çok çok teşekkür ederim e, teklifimi kabul ettiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Ve sizlere sevgili izley- izleyenlerimiz, sizlere de çok çok teşekkür ediyoruz. Tekrar söylüyorum, eğer buradaysanız şu anda iyileşme yolundasınız demektir. Biraz e, sohbetimizden kafanızı karıştırdıysak bununla ilgili de özür dileriz. Ama lütfen e, karışan, kafanızı karıştırdığımız konuları özellikle bize yazarsanız e, biz onları açıklamaktan mutluluk duyarız, gurur duyarız.
Aynen.
Onu da söyleyeyim.
Keyif.
Bizim evet aynen öyle keyiftir bizim için. E, bir sonraki sohbetimizde mutlaka size söz veriyorum. Bu gerçek kuantum işte secretçılık neydi? Life, hayat koçluğu belki de. Nasıl olur ben size anlatacağım.
Yani beynini programlamak diyelim.
An ha yap tamam yapacağız. Çok teşekkür ederiz.